Birlikte kendimi 50.000 kupa, kardeşimi ise 20.000 kupa yapmaya çalışacağız. Şimdi başlayalım.
I know all your secrets.
Arkadaşlar, kupa kasmak için güçlü karakterler aldık. Botlar gelebilir yani.
Dig, dodge and destroy. Rat-a-tat-tat. Scoop. Always cleaning up other people's mess.
Hayır. Niye atmadı?
I know all your secrets, mate.
Attığım halde karakter atmadı ya. Hayır. Ters geçti ya. Arkadaşlar, kardeşim de biraz bot olabilir, oynamayı daha bilmiyor. İnternet sıkıntısı var yine. Golü attılar galiba. Evet.
Borrow and brawl, I'll bury you all. One hand you shovel, two hand you pair.
Uy, kardeşimden güzel hareket ama yapamadı. Maçı yine de kazandık.
Sanitation rocks the nation.
Arkadaşlar, böyle kupa kasma videolarının devamını istiyorsanız sizden 50 like bekliyorum. Çok değil yani. Bir de abone olmayı unutmazsanız iyi olur.
Borrow and brawl, I'll bury you all.
Arkadaşlar, benim kardeşim çok toksik bir birisi.
A little bit, a little bit up. Activate tunnel vision.
<gasps>
Every day I'm shuffling.
Özürlü müsün?
Oi, have some of that. That was class. I need a cuppa.
Öldüm yine ya. Şu yeni gelen karakter var ya.
1 pound your shovel, 2 pound your pair.
Jacky geldi.
Rock and roller. Borrow and brawl, I'll bury you all.
Hayır.
Meet me outside.
Hayır. Tutun onu.
1 pound your shovel, 2 pound your pair. Rock and roller.
Evet. İlk golümüz hayırlı olsun.
Dig, dodge and destroy.
TikTok diyor arkadaşlar. TikTok. Ben niye o kadar kötü oynuyorum ya?
Sanitation rocks the nation. Have it!
Lan. Hayır. Nasıl attı o? Öldürdüm ama ben.
1 pound your shovel, 2 pound your pair. That was class!
Hayır o. Güzel bir deneme.
Hello, I'm Cristiano Ronaldo. I'm top.
Uy, nasıl attım arkadaşlar? Deneme yapmıştım ama. Uy, gole gel arkadaşlar. Diğer küçük kardeşim de geldi.
Dig, dodge and destroy.
Üçümüz birlikte kupa kasacağız.
Every day I'm shoveling.
50.000 olmama zaten son 500 kupa. Ben bu videoda 549.500 yapacağım. Kardeşimi de 49.900 yapar. 19.900 yaparız. Ondan sonra da videoyu bitiririz zaten.
Everything's for sale.
Let's dig up some trouble.
Ama arkadaşlar az önceki gol çok güzeldi ya. Hala etkisinden çıkamıyorum. Nasıl gol oldu be?
Let's dig up some trouble.
Maça devam ki. Arkadaşlar.
Have it!
Evet.
I know all your secrets.
Oy. İdare eder bir goldü ya.
Dig, dodge, and destroy.
Öl öl öl. Ölmedi.
One pound your shovel, 2 pound your pair.
Hayır. Hayır ya, onlar orada hepsi ölmüş. Ben burada bunlarla uğraşıyorum.
Sanitation rocks the nation.
Hayır, Buzz geliyor. Bir de hiper şarjlı.
Rock and roller.
Kaybettik. Oha oha, adam 3 defa özel güç bastı. Maalesef kaybettik adamlar. Çok iyi oynuyordu ya.
1 pound your shovel, 2 pound your pair.
Bir tane star hediyemiz olmuş, onu da açalım.
Açıyorum. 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 Aç.
Zaten her zaman ender yazar. Ne alabilirim? Seviyesi yüksek karakter olsun. Ne oluyorsa olsun. Ne olabilir? Grey olabilir ya. Parlaklık. Hayır. Sadece İsmail kaldı. O da ölmüş mü? O da öldü büyük ihtimal. Yo, hala ölmedi, helal olsun. Helal olsun. Çok iyi savunuyor gerçekten. Sen gel buraya. Grey ile mermi tutturmak çok zor ya. Gel buraya. Hop, ben buraya geçeyim. Hayır. Hava atayım derken havam söndü. <laughs> Hayır arkadaşlar. Demek ki neymiş, her zaman hava atmak kötüymüş. Ben orada golü hemen atsaydım şu an atmıştım zaten.
Ne oldu orada? Oha. İsmail hala hayatta. Şu an Primo da ölümsüz gibi bir şey. Bu ne tank ya? Öl. Öl artık köpek. <laughs> İsmail'in canı bir kaldı şansı. Ya gol yedik zaten. El Primo ölümsüz. Uy. Hayır, yetişemedim ya. Arkadaşlar maç kaybediyoruz işte ya. Hayır. Hepimiz atar. Tut. Aa, atamadı atamadı. Hayır. Arkadaşlar küçük kardeşim çok iyi oynayamadığı için onu atıyoruz maalesef. Ben de Grey'i değiştireceğim zaten. Atıcı alacağım. Evet. Büyük ihtimal biz bu videoda da 49.500 olamayacağız. Çünkü çok kötü ilerliyoruz. Aa, zıplama almayı unutmuş. Golle başladık. İşte bir tane. Hayır, kimseye de çarpmadı. Oha. Tut onu. Evet. Helal olsun İsmail. Mükemmel bir gol. Maç çok hızlı bitti ya. Böyle devam etsek ne güzel olur. 465 olduk.
Did something hit me?
Hayır. Yiyeceğiz büyük ihtimal. O taret nasıl oraya girdi? Çok öl. Gol yemedik. Hayır. Gol atacaktık ama atamadık onu. Spike çok iyi oynuyor ya. Oy, her ikisine de çarptı. Evet. Büyük ihtimal bu maçı da kazanacağız. Hayır. Son ağzımı keşke hiç açmasaydım.
Turbo time!
Bunu tutarsa helal olsun. Evet. Özürlüler ya. Yemin ederim özürlüler. Top atın bana, top atın bana, top at. Hayır. Max çok hızlı, Max çok hızlı, atabilir mi? Yok, atamaz ya. Bu maçı da kazandık.
Who wants some TNT?
Who wants some TNT?
Oha, bu Bull ölümsüz gibi bir şey, hiper şarjlı. Fake atıyor bize. Oha oha. Bu Bull ne yapıyor be? Helal olsun ya. Aa, nasıl ya? Ha nasıl? Al onu, al onu. Gol attık. Tamam, bu gol bizde zaten. Ya nasıl atamadım? Yine gol yedik. Özürlü ya. Bu İsmail özürlü özürlü. Orada atsaydı golü. Helal olsun ya. Bu gidişle 50.000 olamayacağız. Arkadaşlar telefonumda şarj az olduğu için videoyu burada kapatıyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.